Civarı alıyor. Halkın bilgisine göre 35-40 bin civarı alıyor. Ortalama günde iki sefer çöp merkezine gidiyor tırlar.
İki sefer mi?
Yer yaptık başkanım.
Oyuncaklar kimin ya? Karaköprü Belediyesi olarak çalışmalarımız son sürat devam ediyor. Tabii temizlik bizim Karaköprümüz için olmazsa olmazımız ve bu sebepten dolayı temizlik işlerinin araç filosunu güçlendirerek daha temiz bir Karaköprü oluşturma adına, daha temiz çevre yaşatma adına Karaköprü Belediye'mize iki tane mini çöp toplama aracı, bir tane büyük semi trailer ve yine bunun yanında ambalaj atıkları toplama ve sıkıştırmalı toplama aracı da Karaköprü Belediye'mizin filosuna kazandırarak Karaköprümüze, Karaköprü Belediye'mize, Karaköprü sakinlerine daha iyi bir şekilde hizmet etmek için çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Tabii biz bunu yaparken önemli olan bunun yanında Karaköprü'nün ekonomik olarak da bir kazanım sağlamak. Bizim burada 9 tane katı atık aracımız her gün birer birer katı atık alanına gidip geliyordu ve biz burada semi trailer aracı kazandırarak buradaki atıkların tamamının burada toplanarak sadece bir araçla aynı yere gidip gelmesini sağlayarak aynı zamanda ekonomik olarak da Karaköprümüze bir kazanç sağlamış olduk. Tabii yapılanların hepsi Karaköprü için, yapılanların hepsi Karaköprü'de oturan vatandaşlarımız için. Bizler Karaköprü'de temizlik işleri olarak durmadan, yorulmadan 7/24 çalışarak vatandaşımızın daha güzel bir ortamda yaşamalarını sağlama adına çalışıyoruz. Ve ben buradan Karaköprü temizlik işlerinde çalışan, çevre korumada çalışan arkadaşlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Yine bunun yanında şu an burada bizim makine ikmal alanındayız. Makine ikmal alanımızda buradaki araçlarımızın bakım ve onarımını yapan arkadaşlar da aramızda. Onlara da teşekkür ediyoruz. Makine ikmal müdürümüz, temizlik işleri müdürümüz hepsi bir arada.
Bunlar birlik beraberlik içerisinde çalıştığı sürece bizler Karaköprü'de Karaköprü'yü hak ettiği yere getirmeye devam eder. Vatandaşlarımıza en iyi hizmeti yapmaya çalışırız. Ben araçlarımızın Karaköprü Belediye'mize hayırlı olmasını diliyorum.
Devam et, devam et.